Arkadaşlar merhaba. Bu akşam sizlerle birlikte biz Türk şeflerin SWOT analizini yapacağız. Peki nedir SWOT analiz? SWOT analizde görmüş olduğunuz gibi strength yani güçlü yönlerimiz, weakness zayıf yönlerimiz, opportunities fırsatlarımız ve threats tehditlerimiz. Bunların baş harflerinden oluşan tabloya SWOT analiz denir. SWOT analiz yapabilmeniz için elinizde veriler, doneler olması gerekir. Ben nacizane 17 ülke dolaştım. Uzak Doğusu'ndan Afrika'sına, Orta Doğusu'ndan Avrupa'sına pek çok milliyet, pek çok şefleri tanıma, gözlemleme fırsatı buldum. Dolayısıyla onlarla kendimizi kıyaslıyoruz. Bir Hintliye göre bir Arap ya da bir Afrikalı'ya göre tabii ki çok çok iyiyiz ama maalesef bir Avrupalı bir Uzak Doğu ile kıyasladığımızda bazı eksikliklerimiz var. Nacizane bunları şimdi sizlere sunacağım. Umarım hak verirsiniz bana da. Öncelikle arkadaşlar güçlü yönlerimiz neler? Bizler son derece pratik zekalıyız Türk milleti olarak. Olaylar karşısında hemen hızlı çözümler bulup aksiyonlar alabiliyoruz. Stres altında çalışabiliriz. Hatta rahatlık en büyük düşmanımız, stres altında en iyi verimi bizden alırsınız. Her türlü olumsuz şartlara uyum sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Ve fedakarız. Yani bir Avrupalı'da, belki bir Uzak Doğulu'da, bir Amerikalı'da bunları göremezsiniz. Bunlar bizim güçlü yönlerimiz. Pratik zekalıyız, stres altında çalışabiliyoruz. Her türlü olumsuz şartlara uyum sağlayabiliyoruz ve fedakarız. İşimizden, ailemizden, sağlığımızdan, pek çok şeyden fedakarlık edebiliyoruz. Maalesef kuvvetli yönlerimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi zayıf yönlerimiz nelermiş onlara beraber bakalım. Yeterince araştırmıyoruz ve az okuyoruz. Eleştiriye açık değiliz. Yapıcı eleştiriler dahil olmak üzere hiçbir şekilde eleştiriye açık bir millet değiliz arkadaşlar. Yani yabancı bir şef yeni bir menü yaptığı zaman şehirdeki bütün şefleri toplar ve menüyle ilgili yorumlarını almak ister. Olumlu yorumlar sizin olsun, olumsuzları bana söyleyin. Olumluları zaten biliyorum. Geliştirmem gerekenleri, yönleri benimle paylaşın der. Bunu maalesef biz Türk şeflerde, ben de dahil olmak üzere pek göremezsiniz.
Paylaşımcı değiliz. Sistemimizi kurduktan sonra iş disiplinini kaybediyoruz. Rahatlık en büyük düşmanımız. Standartları korumada yeterince hassas değiliz. Arkadaşlar bu üç konuyla ilgili bir somut bir örnek vereceğim. Şimdi ben 2011-2013 yılları arasında Dedemanlar'da kurumsal şefken Türkiye'deki bütün Dedemanlar'da aynı anda başlayan bir Unutulmuş Lezzetler Festivali yapmıştık Osmanlı mutfağından. Festival bittikten 2-3 gün sonra otelin genel müdürü beni aradı. Ben o zaman hemen otelin yan tarafında Gayrettepe'deki Dedeman'ın otel binasının hemen yanındaki merkez ofis binasındaydım. Bir tane misafirimiz var ve unutulmuş lezzetler almak istiyordu diye yabancı bir misafirimiz. Ben de otelin şefiyle sevgili Zeki Ustam'la mizanplası kontrol ettim. Dedim ki tabii ki olabilir. Ve giderken de yanımda Dedeman Quarterly dergisini götürdüm. Dedeman Quarterly 3 ayda bir çıkarılan İngilizce Türkçe yayın yapan bir dergiydi. Orada da menü ve reçeteleri vardı. Misafirimize gittim. Misafirimize o gün ballı buğdaylı balık çorbası servis ettik. Terkibi çeşidiye verdik Osmanlı mutfağından. Dane-i sarı eşliğinde ve 3 farklı undan yapılan helvayı hakani tatlısı vermiştik. Misafir çok beğendi. Kendisi dedi ki benim ismim Silvanarov. Ben dedi bir İngiliz vatandaşıyım. İngiliz iş adamıyla evliyim. Aslen Bulgarım. İstanbul'a geliş amacım İstanbul'da kendi restoran zincirim var. Onun bir ayağını İstanbul'da yapmak istemiştim. O yüzden gelmiştim. Fakat şimdi vazgeçtim. Dubai'ye gidiyorum. Dubai'de açacağım dedi. Peki neden dedim. Bunun sebebini söyleyebilir misiniz? Bu arada menüyü de çok beğenmişti. Reçetesini sorduğunda ben Dedeman Quarterly dergisini verdiğimde çok şaşırmıştı. Ondan sonra zaten bunları anlatmaya başladı. Dedi ki bakın ben sizin otellerinizde kalıyorum. Çok önemli, çok iyi restoranlarınıza gittim. Farklı zamanlarda gittim. Ama bir iş disiplininiz yok. Maalesef standartları korumada yeterince hassas değilsiniz. Farklı saatlerde farklı ustalar farklı yemekler yapıyor. El lezzeti değişiyor, sunumda ufak tefek değişiklikler oluyor ve paylaşımcı değilsiniz dedi. Konya'da portakallı baklava yemiş, çok beğenmiş. Londra'ya döndüğünde portakallı baklava yapmayı denemiş. Ustadan istemiş, tabii ki usta vermemiş. Londra'ya döndüm, defalarca yaptım ama 10. denememde oradaki ustadan çok daha iyi yaptım dedi. Ve menüyü, reçetesini verdiğime çok memnun olmuştu. Dedi ki ben bunun reçetesini yapabilir miyim dedi. Ben de memnuniyetle dedim. BBC kanalında Saturday Kitchen programında Osmanlı reçetesi olarak terkibi çeşidiyeyi yaptı arkadaşlar kendisi. O yüzden tabii sırf bu anımdan dolayı bunları buraya yazmadım ama genel gözlemim gerçekten paylaşımcı değiliz. Şimdi ben okullarda seminerlere de gidiyorum. İzleyici arkadaşlarımın bazılarının yorumlarını duyar gibiyim şimdiden. Arkadaşlar paylaşım yaptıklarımız maalesef çoğu takipçi sayısını arttırmak için oluyor.
Yani gerçekten reçeteyi veren, gerçekten yönlendiren arkadaşlarım da var. Tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz. Kimseyi rencide etmek istemiyorum. Ben bu sunumu yaparken zaten kendimi de bunun içerisinde tutuyorum. Kendimi ayrı tutmuyorum. Ben şahsen son yeteri kadar paylaşımcı olduğumuza inanmıyorum. İş disiplininin de yeterince bir Avrupalı kadar hassas olduğumuza inanmıyorum arkadaşlar. Ve standartları korumada da yine yeterince hassas değiliz. Acil durumlarda bu da böyle gidiversin, bu da böyle oluversin diyoruz maalesef. Bu söylediklerim sadece mutfak değil, işin servis tarafı içinde, tüm gastronomi içinde, çalışanlar için de geçerli arkadaşlar. Yabancı dilimiz çok sınırlı. Yani yeri geldiği zaman İngilizce, Almanca, Fransızca, İspanyolca, Portekizce biliyorum sözleri çok sarf edilir, duyulur piyasada ama maalesef gerçekten yabancı dilimiz çok sınırlı. Uluslararası platformda mutfağımıza olan özgüvenimiz çok az. Arkadaşlar 2008 olimpiyatlarında bu ülke milli takım somon yaptı. Somon balığı yaptı. Ve biz 2012'de milli takım olarak olimpiyatlara gittik. Bunun hazırlık aşamasında çok farklı yorumlar geldi. Maalesef bu yorumlardan dolayı da farklı bir menü çıkarttık, farklı bir menü yaptık. Elbette somon yapmadık ama sonuçta jürinin söylediği, ben en son bütün yorumları almak için bütün jürileri gezdim ve jüriler siz mutfağınızdan neden utanıyorsunuz? Siz neden kendi mutfağınızı burada birebir aynısını yapmıyorsunuz? Amuda kaldırmaya uğraşıyorsunuz dediğini hiç unutmadım. Kulağımda hala küpedir. Hatta 2012 olimpiyatlarından sonra hemen bunun makalesini yazdım. Uluslararası yarışmalarda kriterler diye makalesini yayınladım. 2016 olimpiyatlarına giden arkadaşlarımla da bunu paylaştım. Maalesef yeteri kadar ilgi çekemedim ve yazdıklarım orada kaldı. Bu notlarıma ulaşmak isteyen arkadaşlarım özelden bana yazarsa memnuniyetle bu notlarımı paylaşmak isterim. Ama maalesef biz mutfağımıza olan özgüvenimiz az. Şimdi yeni yeni gastronominin mutfağın ülkemizde popüler olmasıyla beraber yeni yeni artık kendimize güvenimiz geliyor. Anadolu mutfağından daha sıklıkla söz ediliyor artık. Diploma ve uluslararası geçerliliği olan sertifika eksikliğimiz de yine bizim zayıf yönlerimiz arasında arkadaşlar. Peki fırsatlarımız nelerdir? Gastronominin ülkemizde giderek yayılması ve akademisyenlerin artması bizim için bir fırsattır arkadaşlar. Uluslararası sosyal ağlarda daha aktif olabiliriz. Uluslararası sosyal ağlar bizim için bir fırsattır. Foodion gibi, Chefs Talk gibi önemli sosyal ağlar, LinkedIn gibi, Instagram gibi sosyal ağlarda mutfağımızı, kültürümüzü, kendi gastronomi kültürümüzün dünyaya yayılmasını sağlayabiliriz.
Tabii ki kaliteli paylaşımlarla. Anadolu mutfağının zenginliğini ve yerel ürünlerimizi ön plana çıkarabiliriz. Biliyorsunuz Hatay ve Gaziantep UNESCO'ya girdi. Bu şehirlerin sayısı mutlaka artacaktır. Bunun arkasından Adana'dır, Diyarbakır'dır, Bursa'dır, Konya'dır. Mutfağıyla ünlü şehirlerimiz Tokat'tır. Yavaş yavaş gelecektir. Ben buna inanıyorum. Anadolu mutfağı gerçekten bizim için inanılmaz bir fırsattır arkadaşlar. Dünya çapındaki Türk şirketleriyle koordineli bir şekilde çalışabiliriz. Bu da bizim için inanılmaz bir fırsat. Arkadaşlar inanın bana dünya hamburger, pizza ve sushi yemek zorunda kalıyor. Biz dünyayı bunları yemek zorunda bırakıyoruz. Biz aslında bu bakir Anadolu mutfağımızda dünyaya çok daha farklı alternatifler sunabiliriz. Arkadaşlarımız maalesef bizde ciddi bir özenti var. Avrupa mutfağına karşı ciddi bir özenti var. Ve onların ürünlerini onların sunduğu gibi sunmaya çalışıyoruz. Ama inanın bana bir yabancı jüri bizim bir tarhanamızı, bize ait bir objeyi, bir ürünü gördüğünde menüde ilgisini çok daha fazla çekiyor. Dolayısıyla kendi mutfağımızdan utanmayalım. Aksine bozkırda, köylerde unutulmuş ne varsa gün yüzüne çıkaralım. Bu bizim için inanılmaz bir fırsat. Peki tehditlerimiz nelerdir arkadaşlar? Tehditlerimiz de yeni kuşak şeflerin daha az efor sarf ederek daha iyi yerlere gelme çabası, beklentisi bizim için bir tehdittir. Altını iyi doldurmak lazım. Yani ben şunun onlarca somut örneğini verebilirim. Türk mutfağını iyi öğrenip, Türk gastronomi kültürünü iyi öğrenip yurt dışına çıkan bir arkadaşımla Türk mutfağını, Türk gastronomisini tam anlamıyla öğrenmeden yurt dışına açılan bir arkadaşım arasındaki farkı onlarca somut örneğini verebilirim. Kesinlikle kendi mutfak kültürüne hakim olan bir arkadaşım yurt dışına açıldığında inanılmaz başarılı oluyor. Başarı merdivenlerini birer ikişer çıkıyor. Bunun örneklerini Dubai'de, Amerika'da, Tayland'da, Avrupa'da pek çok yerde görebiliyoruz. Ama Türk mutfağını ve gastronomisini iyi bilmeden yurt dışına açılan arkadaşlarımız da maalesef başarılı olamıyorlar. Ülkeye dönmek zorunda kalıyorlar. Hatta mesleğe küsüp mesleği bırakan da onlarcası var. O yüzden arkadaşlar çok efor sarf etmeliyiz, çok çalışmalıyız ve mutfağımızı iyi bilmeliyiz. Yeterince araştırmacı ve girişimci olmamamız hem zayıf yönlerimiz hem de bizim tehditlerimizdir. Kendi mutfağımızı öğrenmeden yurt dışına açılmamız da bir tehdittir. Bununla ilgili de örneği biraz önce verdim. Ben odaklı çalışıp kendi marketingimizi, kendi PR'ımızı mutfağımızdan daha çok önemsiyoruz.
Maalesef ülkemizin çıkarları, Türk mutfağının, Türk gastronomisinin çıkarları kendi çıkarlarımızdan sonra geliyor. Herkes vitrinde olma derdinde, herkes tanınma derdinde, popüler olma derdinde maalesef. Her şey dahil sistemini kabullenmenin sonucunda çok fazla maliyet odaklı olmamız da yine bizim için bir tehdittir. Ekibimize yeterince vakit ayırıp onların kariyer planlamasını yapmıyor olmamız da şefler olarak bizim için, ülkemiz için, Türk gastronomisi için bir tehdittir. Kaderciliğimiz, denedik olmadı, nasip değilmiş demek ki, bu kadar oluyor, bu çalışmayacak, bu sistem bu kadar yürür mantığında olmak da bizim yine tehditlerimiz arasında arkadaşlar. Evet arkadaşlar, SWOT analizimin sunumu bu kadardı. Umarım bana katılıyorsunuzdur. Notlarınız varsa, yorumlarınız varsa memnuniyetle cevaplamak isterim. Paylaşırsanız çok sevinirim. Ben maalesef bu sunumu yaparken çok büyük zevk almıyorum. Bunu da anlıyorsunuzdur, görüyorsunuzdur. Mimiklerime, yüzüme yansıyordur. Ama maalesef durum bu arkadaşlar. Öz eleştiri yapmak zorundayız. Mutlaka kendimizi geliştirmek zorundayız. Kulağımızı kapatırsak, her türlü, her zaman övgü duymak istersek, duymak istediğimiz sözler duymak istersek kendimizi asla ve asla geliştiremeyiz. O yüzden bizler bugünden tezi yok. Mutlaka gastronomi çalışanları olarak servisinden mutfağına, stewarding'ine kadar her bir yöneticinin mutlaka ve mutlaka öz eleştiri yapması lazım. Kendi SWOT analizimizi çıkarmamız lazım ve kendimizi geliştirmek için her türlü eğitimi, her türlü altyapıyı bir an önce tamamlamamız lazım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Allah'a ısmarladık.